Arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi bir büyük bir arkadaşım hesabı var. Kutu açıyoruz, bir şey çıkmadı. Toplam bir on tane on beş tane falan kutu açacağız.
yirmi tane, yirmi tane.
yirmi tane diyelim. Ortalama.
İlk savaş kutularını açtık, çıkmadı.
Evet.
Şunu güç puanını da Shelly'e verelim.
Çıkmıyor.
Shelly'yi maxlayacağım. Şu büyük kutu çıkmadı.
Max'a bakayım Shelly. Geldi mi? Gelmedi tabi, boş. Arkadaşım bir Leon çıkarma hayali var.
O çıktı.
Çıktı, ne geliyor arkadaşlar?
Oo!
Oh my god diyor artık.
Rosa. Ya fırt ya Rosa bildim fırt. yirmi elmas.
Ya ben buraya şey şey yapmak istiyorum böyle. Bok resmi koymak istiyorum böyle. Boklu montaj <laughs> koymak istiyorum.
<laughs> İki tane megamız var da.
Evet, Omega'dan da boş çıkarsa bir Rosa gibi bir bokla kalacağız.
<laughs>
Evet, hala boş çıkıyor. Yaklaşık bir on beş tane kutu açmışızdır. Evet, evet. Sadece bir kere şey açtı.
Son büyük kutu da buydu.
Evet, bir şey geliyor. Kar.
Carl geldi.
En azından neydi?
Süper Ender de iyidir yani. Ender çıkmadığına şükredelim.
Evet ya, Poco çıkmadan şükret. Bok gibi çıkar karakter.
<laughs> Daha Poco yok bile.
Ne yapalım biz?
Dur şöyle.
Mega'dan
beş yazdı ya.
çıktı mı?
Aa, çıkmadı.
Çıkmadı, boş. Son, son kutu.
Sonuncu. Son megamız.
Bundan da karakter çıkmazsa video bok gibi.
Allah'ım inşallah sekiz yaşar.
Yedi!
yedi! yedi yazdı.
Yedi yazdı.
yedi!
Oha!
<laughs>
Hadi aç. Bir de Lava Crow çıkıyormuş.
Dur gene gene Rico ile Gale gelirse vallahi ben malım. Aa, bok bok.
Poco bok gibi karakter.
Zaten adı da boka benziyor.
Ne çıkıyor bir daha ver.
Pem çıktı.
Bam! Şişko karı bam! Şişko karı bam! Şişko karı bam.
Bitti kutular arkadaşlar.
Bitti. Dört tane karakter.
Bakın görüyor musunuz? Pem pem pem. Vah. Benim kanalıma da abone olun.
Anladı. Link atıyorum Eymen'in kanalına.
Atmayı biliyor musun? <laughs>
Biliyorum herhalde, sen gibi noob değilim. Hadi bakayım.
Dur şunu alayım, Shelly'yi maxlayayım.
Sakın kostüm alma. Bir tane daha mı büyük açsak he? Bir de Leon geliyormuş ya yani.
Oha. Ama benim en sevdiğim karakter Leon değil. Onun Leon'un şey atışları azaldı artık.
Olsun, bir de klon yapıp bir de görmez olup gidiyormuşsun. Klonu ben adam sanıyormuş düşman.
<laughs>
Seni gerçek sen sanıyormuşsun. Sana vurduğunda aa bu sahte diyormuş. Kesin çalıda diyormuşsun. Görünmez olup çat diye önüne çıkıyormuş. Biraz uzun oldu.
Pem çıktı ya. Pem pem. Destansı.
Altına sıçacak ya böyle diyor.
Şunun göze bak. <laughs>
Deli dana.
Arkadaşlar bir maç atalım.
At bakayım ama hesaplaşma at ya şapşi.
Ya savaş topu daha iyi.
Şu bu video sileceğim ha.
Baksana Pem çıktı Pem.
Ben dik baş bir Leon çıkıyor sandım ha.
Oy ya. Çok güzel olurdu.
Bana sen de çıktı ha. Gösteririm birazdan. Atla üstüne hadi kırdı kafanı hemen. En azından bir destansı var canım.
Şu. Benim de zaten ana hesabım on bir bin beş yüz kupa. Bu ikinci hesabım.
Benim ona on yedi bin on altı bin beş yüz.
Şöyle. Ah, tablet, senin tabletten bakarak oyna. Şuraya at. Alsana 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 alsana.
We can do this. We can do this ne demek?
Weekend do this. Dur. Weekend şey Weekend'i biliyorum ama onu da unuttum şimdi.
Sallıyor.
Gerçekten Weekend'i biliyordum ama unuttum.
Viking mi yoksa?
Vikingler. <laughs> Al atayım ileri, atamadım da.
Ya da fakirler. Oo.
Çıktı.
Dındırırım.
Hayır. Hayır. Uy.
Oh my god.
Salak. Artistlik taslayacağım derken.
Hatta böyle pem üzerine gözlük takarım.
Artistlik taslayacağım derken. Artistlik taslayacağım derken ölüyor ya.
Yok yok takmam onu ben.
Böyle mallar mı olur var hayatta ya? Gerçekten çok mallar var.
Ya, çok yaklaştırıyorsun, görünmeyecek. Netliği bozuyorsun ha. Hiç mi anlamıyorsun?
Birinci hesabım şöyle boing boing boing. Sen bir öyle el prim. Aa dur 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 can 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 can. Hayır ya. Ama ya şöyle Bibi verseydi iyi olurdu değil mi ya?
Ha ben de iyi canım. Hem yakından hem çok yakın.
Pem iyi değil ya.
Evet ama uzağa da atabiliyor en azından.
Böyle Frank güzel, Pe Bibi güzel.
Aa destansı çıktı, ona şükret ha. Boko çıkıyormuş bir de. El...
Zaten bir tane Barley Ender kaldı, o da Barley.
Ne Barley çıkıyormuş. Zaten Barley Supercell bağladığında verir.
Ama bunu bu hesabı bağlayamıyorum ya. Ben bu hesabı giriş yapmadan oyna diyerek açtım ya.
Şükret Eymen. E beş yüz kupada destansı çıkardın oğlum.
Ama bu da güzel bir şans ha. İyi düşün. Bak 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 artistliğe bak.
Yani benim dokuz yüz bin kupada şeyim var.
Dırırırı. Aman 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 aman.
Hiç güzel bir hareket değil ve internet çekmiyor diyor. O kadar abartı bir şey değil.
Dırırırırırırı. Aa, can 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 can.
Zaten şifa üç, üçüncü ikin, ikinci şifacı mı ne herhalde şey.
Hadi atalım atalım atalım.
İkinci şifacı ben.
Ve son üç saniyede gol.
Yapıştırdın oğlum.
Ve o bir tane daha görev tamamlandı.
Oo.
Bir tane daha açabiliriz.
Bir de bundan geliyormuş.
Büyük kutu açıyoruz. Uy, inşallah çıkar.
Bak da göstermiyorum.
Ya çıkmadı.
Hayır.
Allah senin belanı versin Supercell. Pem bile şaşırıyor ya. Neyse.
Zaten şişko karı.
Dur şuraya Pem koyak.
Şişko karı.
Uy, beş yüz kupada Pem çıkardı.
Ne beş yüz oğlum.
Şok şok şok.
Dörtlü efsane yazsak mı olur?
Benim kanalım, benim kulübüm, kulübüm.
Hiç güzel diye katılmayın kulübe.
Neyse ya, hadi kapa videoyu.
Ya.
Görüşürüz.
Hadi görüşmeyiz ya da görüşürüz.
Dur şöyle tut.
Lan ne yapıyorsun?
Görüşürüz. Görüşürüz.